Gönlüm arzu ederdi ki belediyecilik şehirciliktir. Belediye devlettir. Yani devletin esnafıyla rekabet yapması etik bir olay değil. Gitsin, birçok eksiği var belediyemizin. Neresi tamam ki hani deveye demişler neren eğri demiş, nerem doğru ki? Her tarafa eğri olan bir belediye kendi kendini fırıncıyla rekabet yaparak eğer düzeltmeye çalışacaksa boş bir şey, boş bir hikaye. Yani bizde Şanlıurfa'da belediye mi var ki belediyecilik yapmış da? Gelsin fırıncılık yapsın. Zaten fırıncılıktan başka bir şey yapacak, becerecekleri bir şey yok. Ben zayıf bir olay diye düşünüyorum. Oysa daha kaliteli hizmetler yapılsa bu memleketimize daha güzel olur. Yani bizim gözümüzü, vatandaşın gözünü bundan boyamasınlar. Kimseyi kandıramazlar. Bu insanlar da artık o kadar gözü kapalı değil. Halk otobüsleri, ulaşım gitti nereyi buldu. Su paraları %200-300'ler artış yapmışken yani ekmekle, yavan ekmekle milleti kandırıp oylarını alacağını zannediyorlarsa yanılıyorlar. Fırınlarımızın önü siyaset meydanı gibi. Ayaklarına değil, kafalarına sıktılar. Fırıncılarla oynamayacaklardı. Yazık ettiler yani. Ben o kadar diyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben bu olay yaşanmazdan önce bir proje hazırladım. Kendilerine de sunduk. Bunu ulusal kanallarda da gerek yerel gerek ulusal kanallarda da dile getirdik. Ancak bazı kişilerin menfaatine gelmediği için hiç duyma gereksinimi bile duymadılar. Ben dedim ki öyle kulübeler önünde insanları bayat ekmek kuyruğunda bekleteceklerine gelsinler bedava dağıtalım biz bu ekmeği. Hem de öyle kulübeler önünde değil. Her sokakta iki tane fırınımız var. İstediği fırından sıcak sıcak gitsin alsın. %20'sini Şanlıurfa Fırıncılar Odası olarak biz karşılayacaktık. %40'ını Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz, bakanlığa bağlı. O karşılayacak. Etti %60. %10 da 3 tane ilçe belediyesi ve büyükşehir olmak üzere 4 tane belediyemize her hepsi %10 verse %100'ünü bedava karşılayacaktık. Ama o zaman eline fiş verecektik. Gidecekti istediği fırından sıcak sıcak. İsteyen tepsi yapmışsa açık ekmeğini alsın. İsteyen Suriye ekmeği ise Suriye alsın. Lahmacun yapmışsa lahmacununu yapsın. Fişi elinde. Kimseye bir kuruş para ödemeden verecektik. Sen şimdi diyelim %30 ucuza vermeyi hesap ediyorsun. Bunun yanında işçi çalıştırıyorsun, makineler yapılmış. Bu para kimin parası? Benim paramı sen çarçur edemezsin kardeşim. Seni ben oraya oturtturdumsa insanlara, vatandaşa hizmet için. Vatandaşın parasını orada burada heba etmek yaparak değil yani.
İşte bu vatandaş seni orada oturtturmaz o zaman. Sen böyle gelişi güzel har vurup harman. Kimi kandırıyorsun sen? %30 ben tamamını bedava verelim dedim. %20'sini Fırıncılar Odası, %40'ını Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, %40'ını da her belediyemiz %10 vererek %100'ünü karşılayacaktık. Üstelik dediğim gibi saat 8'de 9'da akşam çıkardığı ekmeği saat 8'de sabahın 7'sinde 8'inde kulübelere dağıtıp vatandaş saat 10'da kalkıyor. 13-14 saatlik bayat ekmeği gidip alıp yemez. Burada notlarımız arasında var. İlk iki günde günlük satışları 2300 ekmek. Halk ekmeği, belediye halk ekmeği. 100 bin kapasiteden bahsediliyor. 100 bin kapasitelik bir memlekette ekmek tüketimi yok ki. Şanlıurfa'nın günlük ekmek tüketimi 1 milyon. 850 bini yöresel pide, 150 bini somun olarak tüketiliyor. Bu 150 binin 100 bin kapasiteli fırınını sen kime yaptın? Kimin parasıyla yaptın? Kimin parasını çöpe attın? Benim verdiğim reklam ilan, benim verdiğim emlak parasını, benim verdiğim su parasını kimin izniyle sen hor kullandın? Kime verdin bu parayı? Kim için verdin bu parayı? Bedava dağıtacağımız ekmeği sen vatandaşla alay ederek ucuz ekmek. Ne ucuz ekmeği? Altı üstü para. 2300 ekmek satmışsın. 100 bin kapasiteli fırından 2300 ekmek satmışsın. Tutanakların elinde. Yazıklar olsun, ben tek kelimeyle diyorum. Bu memleket bugüne kadar böyle bir yanlışa girmemişti. İnşallah kolay geçer, kolay savuştururuz bunu. Bu memleket temizlenir ben diyorum.